Kim ister dikenli yollarda yürümeyi, çorak topraklarda sevişmeyi kim ister? Yeşili özledim, kuşların sesini, sarı papatyaları, domates yemeyi özledim. Ve hatta, ve hatta berrak sularda yüzmeyi. Yalnızım, çok, çok. Takatim de yok. Nefes almayı özledim. Ah, mis gibi bahar kokusu. Yazları özledim. Sarı başak tarlalarını. Ve hatta, ve hatta berrak, buz gibi sularda yüzmeyi özledim. Kayalardan balıklama dalmayı özledim. Çocukluğumu özledim. Yalnızım. Çok. Hem de çok.